Bu telaffuz edilmedi, burada söyleyeyim. Ee, Çar'ın e, asalet ünvanı, ünvanı verdiği bir Türk ailesinden gelir. İlber anne tarafından. Ve İlber'in dayısının oğlu şu anda Prens Şirinski olarak Moskova'da yaşar. E, fakat onlar da babadan oğula geçtiği için İlber prens olamıyor.
Hmm.
Ama o aileye mensuptur. Annesi Şirinski prensesidir.
Yani Çarlıkla işbirliği yapan prensler bunlar.
Ee, öyle demeyelim, Çar'ın sadık tebası diyelim. Hmm. Efendim fakat e, rahmetli babası hiç sevmezmiş Romanovları. E, hatta yarın onu yazdım. İlber Hoca acaba babasının ailesinin kemiklerini sızlattı mı diye. Kadını eli öperek karşılamış. Şimdi neyse efendim, e, bu e, Prens Vladimir öldü bin dokuz yüz doksan ikide. Kızı şu anda İstanbul'da bulunan e, Grand Duchess Maria e, Rus otokratı ilan etti kendisini. Bütün Rusyaların hakimi ve tabii bu çariçe demektir.
Bütün Rusyalar.
Evet, o güzel bir deyimdir o. Ama o bizde de kullanılmıştır. Hakanlı küllü zemin. Onun şeyi. E bu arada e, antiparantez söyleyelim. Baltacı Mehmet Paşa, <clears throat> meşhur Baltacı Mehmet Paşa iddiaya göre bu hanımefendinin eniştesi olur. Çünkü Katerina malum, büyük dede şey e, Pedro, Deli Pedro, efendim e, enişte sayılır Baltacı Mehmet Paşa. Erhan yok diyor ama böyle bir ilişki olmadı diyor ama Türk milletinin bazı milli iftihar vesilelerini
Putin de yok dedi.
Elinden almayalım değil mi?
elinden alamazsın. Efendim e, derken e, bu hanım çariçeliğini ilan etti ama diğer Romanovlar, Rus hanedanının diğer üyeleri, hatta fotoğraflar vardı görelim. E, İlkgün Hanım, e, Çar'dan başlayalım, Nikola'dan başlayalım. Çar Nikola vardı, ailesiyle beraber oturuyor. Efendim Rus ailesinin diğer üyeleri baş kaldırdı, bu kadın dediler. Evet, bu idam edilen Çar'ı görüyoruz, kestik ama önde Çar, e, arkada soldaki Çariçe, e, sağdan ikinci Çareviç, küçük oğlu o e, kan hastalığı olan
Hmm.
Hemofili.
ve Rasputin'in e, musallat olduğu, bunun yüzünden aileyi musallattır o papaz. Efendim e, soldaki kız da, pardon sağdaki Çar'ın sağındaki de meşhur Anastasia. Devam ediyoruz İlkgün Hanım. Bundan sonraki fotoğrafa gelelim. Ee, kim gelecek ona göre. Heh. Şimdi bu dursun biraz. İsterseniz yana alın resmi şöyle. bin dokuz yüz doksan ikide e, Prens Vladimir, yani Grand Duke Vladimir'in ölümünden sonra bu kızı e, Grand Duchess'liğini ilan etti. Fakat e, Romanov ailesi e, olamaz çünkü babasının evliliği morganatik dediler. Morganatik evlilik demek hanedan kanunlarına göre geçersiz sayılan evlilik demektir. Hmm. Evlilik geçerlidir tabii, meşrudur. Fakat hanedan hanedan o evliliği saymayabilir.
Hanedan sahibi.
Bize de örnekler vardır. Osmanlı'da böyle evliliklerin.
Hmm.
Efendim gerekçe de e, annesi Bagration Prensesi, yani Gürcü ve ilk Gürcü ve Ermeni krallığını kuran aileden gelen Prenses Leonidas'ın e, efendim bir e, şeyle Leonida pardon Leonidas Leonida'nın e, daha önce bir evlilik yapmış olması, bir e, Anglo-Sakson birisiyle evlenmiş olması, ondan bir çocuğu olması ve e, hüküm süren bir soydan gelmediği için kral ailesi mensubu kabul edilmemesi. Dolayısıyla e, bu bugün İstanbul'da bulunan Prenses Maria, Grand Duchess Maria şeydir, ne derler, prensestir. Romanov ailesi mensubudur ama çariçe olamaz dediler. Ve bu fotoğrafta gördüğünüz beyi Grand Duke, yani Büyük Dük, efendim Nikola Romanovich Romanov'u, ki arkada gördüğünüz birinci Nikola'dır, büyük dedesi, çok da benzerler. İtalya'da şarapçılık yapar, Amerika'da karısından çok miras kaldı buna. Ee, çok hmm. zengin bir hayat sürer. Efendim e, çar olarak bu kişiyi ilan ettiler. Çarlık şudur, bizde birisini padişah ilan ederseniz <laughs> ne anlama gelirse taht yok, taç yok. Çar da odur. Ama Romanov ailesinin reisidir.
Çar olarak mı kullanıyorlar onlar şu anda?
Efendim otokrat diyorlar.
Çar unvanı mı kullanıyorlar?
Rusya otokratı. Ama Grand Dük diyorlar.
Çar unvanını kullanamazlar.
Ama
Grand Dük diyorlar. Çar olabilmesi için, yani tam çar unvanını resmen kullanabilmesi için taç giymesi gerekir.
bizim, bizim Osmanlı hanedanında öyle unvan kullanan yok ama şu anda değil mi?
Kılıç kuşanması gibi.
Yok.
Bizde bizde öyle şey yok.
Hanedan reisi falan diyorlar
Ama
Hanedan reis diyorlar.
yani.
prens deniliyor.
Hanedan da değil, aile, aile
Efendim?
Ya Avrupa'da prens deniliyor.
reisi.
Ee, ama unvanlar değişir.
Değişir ama sonuçta orada bir mesela Osmanlı
His, His Highness vardır, His Royal Highness vardır, His Imperial Highness vardır. O değişir. Ee, bir öteki resme gelebilir miyiz İlkgün Hanım? Şimdi galiba e, hanımefendi var. Ha, bu gördüğünüz efendim, elini öptüren hanım, e, Grand Duchess e, Maria. Tam ismiyle Maria Vladimirovna Romanova. Kendisi çariç olduğunu iddia ediyor. İlber Hoca da bu sabah Topkapı Sarayı'nın kapısında elini öperek karşılıyor. E, rahmetli Kemal Ortay'la herhalde kemikleri çatır çatır çatlıyordur.
Durum. Niçin?
Bir de yarın şeyi yazdım. E, şimdi anne tarafı memnundur. Şefika hanımefendi tarafı memnundur. Çünkü onlar şey, e, Mırza, Mırza.
Akraba.
Ay, asalet ünvanı var.
Hiç akrabalık var mı peki?
Hayır. Rus değil İlber, Türktür İlber.
Annesinin tarafında hiç Rus yok mu?
Türktür, Türktür ona hayır yoktur, Türktür onlar. Efendim, e, yarın çok gölgeli bir şekilde onu yazdım. Herhalde dedim köyde kemikler çatladı. Şimdi bunu da geçelim, bu hanımı da görelim yakından. Çok sevimli bir hanımdı, toplu böyle bu.
Çariçe ilan eder fakat Romanov ailesi kabul etmez. Ee, biz aslında e, bu daveti yapanlarla konuştum. Prens Şeremetyev'i çağırmışız. Rusya'nın en eski ailesidir. O Kiev'i kurup ve Şeremetova, Şeremetov Havaalanı, Moskova havaalanı o ailenin ismini taşır. En eski ailesidir. O önemli bir mimardır Paris'te. Geleceğim demiş fakat gelememiş. Onun için bunu çağırmışlar.
Siz bu yüzden mi gitmiyorsunuz?
Efendim benim gitmememin sebebi şudur. Romanov ailesi yani e, Bayan Maria, Madame Maria, yarın da yazdım onu. Türkiye'ye her zaman bir İspanyol turist olarak, İspanyol vatandaşı çünkü gelebilir. Başımın üstünde yeri vardır. Turist olarak gelebilir. Ama e, Çariçe, Grand Duchess, Romanov ailesi reisi dediğiniz vakit bir yerde duracaksınız.
Tarih girer.
Çünkü bugün e, asırlar boyu devam eden Türk-Rus savaşlarında can veren yüz binlerce Türk'ün ve bundan sonra özellikle Türkiye'yi seçip Çar kılıcından kaçıp Türkiye'ye gelen gene yüz binlerce Kafkasyalı'nın felaketinde Romanov ailesinin yani en baştadır rolü.
Sürgün olan, vatanını kaybeden.
Onların bitmek bilmeyen ihtirasıdır. Kafkasya'yı alacağız.
Olabilir ama yani yüz yıl önce bir ailenin yaptıkları yüzünden e, bu han- hanımefendiye e, sizin şey yapmanız.
Efendim hanımefendiyi şimdi hanımefendiyi bir kere ailesi kabul etmiyor.
Hayır, biz ham, hanımefendiyi asalım demiyoruz ki.
O <laughs> yani
Yani öyle bir şey. Yani o ha, ama hanımefendiye de
Ama yani bu, bu zihniyet, hani Romanovlar çok kötü şeyler yaptı. O yüzden aynı yerde bulunmam.
efendim şunu söylüyor, hanımefendi şunu söylüyorum. Prenses Maria olarak başımızın üstünde yeri vardır. Pardon, Madame Maria olarak. Türkiye herkese açıktır.
Ama Romanov olarak,
Ama Romanov olarak da gelir. Maria, zaten ismi Maria Romanova. O isimle tabii ki gelebilir.
yani Romanov titri, bütün titrelerini taşıyarak.
Ama e, bütün Rusların otokratı, efendim e, Çariçe, Romanov ailesinin reisesi falan filan diye gelirse o zaman mersi. Ben İlber Hoca değilim, sarayda elini öpeyim.
Şimdi birazdan mesaj atacak.
Bir fotoğraf daha vardı. Bak hanımefendi gülümsediler. Maria Hanım da güldü. Evet efendim bu, bu fotoğraf bugün Topkapı Sarayı'nda çekildi.
Osmanlı Hanedanı'ndan da
Ee, anlatacağım. Solda İlber Hoca'yı görüyoruz. Ee, Şirinski ailesinden e, Prens Şirinski'nin anne tarafından Prens Şirinski'nin torunu Profesör İlber Ortaylı. Ee, en sağda gördüğümüz Sultan Mecid'in ve aynı zamanda da Enver Paşa'nın torunu Osman Mayatepek. Dün, e, evvelki gün pardon, Başbakanın Meksika ziyareti sırasında Hani Mayatepek bahsi geçmiş, bizde bir büyükelçi vardı, Mayalar vardı. İşte o Mu kıtası efsanesini Atatürk'ün talimatıyla, talimatıyla
Duymadım ben onu. Hı.
Araştırın.
araştırıp Türkiye'ye getiren kişi büyük babası Tahsin Mayatepek. Osman Bey'in sağdaki zatın.
Bu soyadını da o yüzden mi almış?
Tabii o da Tepek tepe yani. Maya Tepesi gibi Türkçeleştirilmiş Mayatepek yapmışlar.
Hı.
Efendim Osman Bey'in yanında gördüğümüz sağdan ikinci kişi e, Sultan e, beşinci Murat'la e, Sultan Reşad'ın soy